Merhabalar. Bugün Hepsiburada'dan ve Trendyol'dan aldığım kırtasiye alışverişlerimi yine sizlerle beraber açalım istedim. Bu iki paket Hepsiburada'dan, diğerleri ise Trendyol'dan aldığım alışverişlerime ait. O zaman başlayalım. Bu makas da AliExpress siparişlerimden hatırlayacağınız üzere AliExpress'ten aldığım bir makastı. Bu siparişimle Sakura'nın seksen yaprak yüz kırk gram on üçe yirmi bir santim boyutlarındaki sketchbook'undan aldım. Bu siparişimde ise Talens Art Creation seksen yaprak yirmi bire yirmi dokuz virgül yedi santim boyutlarındaki sketchbook'undan aldım. Bu da yüz kırk gram. Deffter markasının yirmiye yirmi santim boyutlarında yüz kırk gram otuz sayfa skeç defterinden aldım. Bu üç sipariş Hepsiburada'dan aldığım siparişlerdi. Bu iki siparişim ise Trendyol'dan aldıklarımdı. Bu siparişimde Pilot'un sıfır yirmi beş kaleminden aldım. Bu siparişimde ise Bu siparişimde Sakura'nın beyaz jel kaleminden aldım. Hahnemühle'nin yüz kırk gram yirmi yaprak sketchbook'undan aldım. Burada ise iki yüz elli gram on adet Amerikan Bristol kağıdı var. Benim Hepsiburada'dan ve Trendyol'dan aldığım siparişlerim bu kadardı arkadaşlar. Bir önceki videoya sağ üst köşeden veya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.